İyi misin? Doktoru sevdin mi? Doktor konuşmanı yasakladı mı yoksa?
Biz eve gitmiyor muyuz? Yok olmaz. Hamiyet Hanım doktordan sonra hemen eve geleceksin dedi.
Ben halama seni alacağımı söyledim, merak etme. Benim yanımda huzursuz olman canımı çok acıtıyor Sevda. Bana güvenmediğini hissediyorum.
Sana güvenmediğimden değil. Ama sen beni hiç dinlemiyorsun. Ben ne desem hep kendi bildiğini yapıyorsun. O yüzden böyle oluyor.
Peki. Konuşmak istemediğini biliyorum. Ama sana tek bir şey söyleyeceğim. Linda ile benim aramda hiçbir şey kalmadı. Sana söylemişlerdir zaten. Haberin vardır bebek yalanından. Aslında bir yandan da iyi oldu biliyor musun? Mutsuz bir evlilik yapacaktım, kurtuldum. Üstelik seninle aramda hiçbir engel kalmadı Sevda. Kaçma benden. Kaçma. Endişeyle bakma yüzüme. Ben seninle iyi vakit geçirmek istiyorum Sevda. Hani seni annenlere götürdüğüm gün vardı ya. Oradaki gibi rahat olmanı istiyorum. İkimiz de sıkmayalım kendimizi. Olduğumuz gibi davranalım.
Bilmem ki.
Sadece kendini bırak. Ne kaybedersin ki? Minderleri getirdim.
Teşekkür ederim.
Şeker atmadım.
Hiç unutmuyorsun böyle şeyleri.
Bir kere söyleyince aklımda kalıyor demek ki.
Kadınlara has bir özellik galiba bu. Ne zamandır Sultan ablayla aynı evde yaşıyorum. Yani çayı nasıl içer bilmem.
Onlar nasıl? Yiğit, Münevver.
En son yemekte gördüm onları. Yani maddi sıkıntı yaşıyorlar. Zor tabii. Sadece Yiğit'in öğretmen maaşıyla geçinmeye çalışıyorlar.
Ya ne olacak ki iki kişinin masrafından? Mutlu olmak için çok paraya ihtiyaç yok bence. Sağlıklı ol, sev, huzurlu ol yeter. Ama bak ne güzel.
Keyiflidir balon.
Nasıl biniyorlar? İpi yok, dümeni yok. Rüzgar nereye savuruyorsa oraya gidiyorsun.
Her şeyi bilmek, kendini hiç bırakmamak. Bu da kadınlara has bir özellik herhalde. Halbuki bu kadar düşünmeseniz belki daha çok mutlu olacaksınız. Binmek ister misin?
Yok, ben korkarım.
Hani söz vermiştin. Bugün korkmak yoktu.
Ya ben vazgeçtim, binmeyelim.
Hadi.
Ya ben korkuyorum.
Ya kötü bir şey olsa ben sana söyler miyim? Hem ben yanındayım. Bak, havada gördüklerin seni o kadar etkileyecek ki bütün korkularını unutacaksın.
Ya Ali Ömer,
Hadi Sevda, güven bana. Bindiğimiz zaman havada olduğumuzu unut. Derin derin nefes al. Sanki konağın terasındayız. Tamam mı? Manzaraya bakıyoruz.
sen olmasan ölsem de bilmezdim.
İnsanlar nasıl yerlerde yaşamış? Hem de 1000 yıllık yerler. İnsan aklı şaşıyor. Hem sen bunları nereden biliyorsun? Nasıl aklında tutuyorsun? Ben olsam unuturdum.
Annem sayesinde. O çok severdi müzeleri. Beni de küçükken hep götürürdü. Hikayelerini anlatırdı. Ben de hep gözümde canlandırdım.
Ne güzel.
Bir gün İstanbul'a gidersek tarihi eserleri gezelim mi? Sevda, bugün için çok teşekkür ederim sana.
Ben ne yaptım ki?
Beni kırmayıp geldin.
İyi ki de gelmişim. Sen benim derdimi anladın. Yardım eli uzattın. Her şey çok güzeldi. Doktor da sen de çok iyi geldiniz.
Sevda, benim sana bir hediyem vardı.
Daha ne hediyesi Ali Ömer? Hayatımın en güzel gününü yaşattın.
Ben bunu doktora gelmeden almıştım sana.
Yok, istemem. Yani o kadar çok şey yaptın ki benim için.
Ama bu sana özel bir şey. Yani başkasına veremem. Senin için.
Hep beni böyle mahcup bırakıyorsun. Ben başına dert açıyorum, sen yüzümü güldürüyorsun.
Senin dert dediğin bana öyle gelmiyor ki.
Tamam. Bunu alırım ama son olacak. Başka hediye almak yok.
Tamam, anlaştık. Yalnız benim bir şartım var. Yarın ben söyleyene kadar bunu açmayacaksın. Söz mü?
Söz. Sen içeriye gelmiyor musun?
Biraz işim var. Daha sonra gelirim belki.
Tamam. İyi akşamlar.
Sana da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.